Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün yeni bir testnetimiz var, yeni bir airdrop'umuz var. Buna hep beraber katılacağız. Projemizin ismi Alora Network, otuz beş milyon dolar yatırımı var ve bunun yapılışını sizlere göstereceğim. Öncelikle Keplr cüzdanına ihtiyacımız var. Bunu da açıklama kısmına linkini bırakırım. Oradan Chrome'a kurmanız lazım. Eklenti sitesine gideceksiniz. Şurada Chrome'a ekle diye bir buton olacak sizde. Bunu ekleyip Chrome'a yükleyebilirsiniz. Ardından MetaMask'ı nasıl kuruyorsak aynı şekilde bunu da kuracağız. Size bir kelime verecek. O kelimeyi buraya yazacaksınız ve cüzdan erişimini sağlayacaksınız. Verdiği kelimeleri asla kaybetmeyin. Bir yere not edin mutlaka. Neyse, Keplr cüzdanını kurduğunuz varsayıyorum. Şimdi diğer işleme geçelim. Öncelikle Keplr cüzdanımıza Alora Network'ün test ağını eklememiz lazım. Bunun için de aşağıda verdiğim linke basarak bu test ağını ekleyeceğiz. Ağ ekleme sitesine gidiyoruz ve burada Alora testnetini Keplr cüzdanına ekle diye bir ibare var. Buna basıyoruz ve bizden bir onay isteyecek. Bu onayı veriyoruz Keplr cüzdanımızdan. Onay verdikten sonra Keplr cüzdanını açıyoruz ve şurada üç çizgi var görmüş olduğunuz gibi. Buna basıyoruz. Buradan Visibility kısmına giriyoruz. Burası Keplr cüzdanına eklediğimiz ağların görünürlüğünü ayarladığımız kısım. Biraz aşağı doğru iniyoruz. Alora testnet'i bulmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi burada bunun tikini aktif ediyoruz ve aşağı doğru inip save deyip kaydediyoruz. Şu an Keplr cüzdanımıza bu ağ gözükmesi lazım. Hemen kontrol edelim. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Alora testnet gelmiş. Şimdi biz buraya faucet'ten yani musluktan test coinlerini almamız lazım. Bunu da hemen göstereyim. Aldığımız adresi buradaki boşluğa yapıştırıyoruz ve butona basarak test coinlerini alıyoruz. Şu an ben aldığım için vermiyor. Siz yaptığınızda belli bir miktar size verecektir. Şimdi test coinlerini aldık ve diğer işlemimize geçiyoruz. Şimdi aldığımız test coinlerini buraya stake edeceğiz. Öncelikle bu siteye girdiğimizde sağ üst köşeden şuradan cüzdanı bağlamanız lazım. Buna tıklayacaksınız ve karşınıza Keplr cüzdanını bağlama ekranı açılacak. Oradan cüzdanı bağlayabilirsiniz. Ardından buradan bir tane validatör seçiyoruz. Rastgele seçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi aldığımız test coin'in miktarı yazıyor. Şuradaki miktar kısmına stake edeceğimiz test coin'in adetini yazıyoruz. Bunu dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Daha sonra send diyoruz ve cüzdandan bir onay istiyor bizden. Bu onayı veriyoruz.
Bir süre bekleyeceğiz burada. Daha sonra stake işlemi tamamlanmış olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Burayı kapatıyoruz. Stake işlemi bu kadardı. Şimdi başka bir adıma geçiyoruz. Şu kısımda, yani menünün olduğu kısımda dashboard kısmı var. Buna basacaksınız. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Biraz aşağı indiriyoruz. Buradaki gönder butonu var görmüş olduğunuz gibi. Buraya tıklayıp bir miktar coin'i, test coin'ini başka bir cüzdana göndereceksiniz. Burada benim cüzdanı kullanabilirsiniz. Siz de kendi cüzdanınızı yorumlarda bırakabilirsiniz. Açıklama kısmında cüzdan adresimi de sizlerle paylaşacağım. Evet, gönderim işlemimizi tamamladık. Şimdi Galxe görevleri var. Bunları hızlıca göstereyim. Öncelikle aşağıda verdiğim Galxe görevlerinin sitesine gideceksiniz ve buraya sağ üst köşede MetaMask cüzdanınızı bağlayacaksınız. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi sosyal medya görevleri var. Daha önceki videolarda da bu tarz görevleri yapmıştık. Bunlara aşinasınızdır diye düşünüyorum. Görevlerin hepsini tamamladıktan sonra burada claim butonuna basacaksınız ve puanları claim edeceksiniz. Bunun yanında O A T dediğimiz bir N F T türünde sizlere verecek. İleride bir airdrop olduğunda eğer bu N F T elimizdeyse airdrop'a hak kazanmış olacağız. O yüzden burayı mutlaka yapın. Bu airdrop da bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ileride gelecek olan airdrop videolarından yararlanabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Hoşça kalın.